Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğum var Deriliklerim de içti Yazın mont giyen evsiz da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm Adını yazsam Sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi suyuma Görünmem senden başkasına iki gözüm ama Çıkıyorum içi içe, içe Karkedon'dan Son durak cadde bostan Sanırım büyüyorum en sonunda Hala edemedi mesabet oradan Yine de sen iste böleyim denizi ikiye Bir an peşimizden gelemesinler diye Sen üzülme boynunu bükme Gelse bile bir gün ölüm ensemden göğsüme Vurmak istedim yerleri göğe Bir tek başlarken her yeni güne ama Şimdi güzel pazar ertesi bile Bütün cennetlere göre çoğulsam Bile kalabalıklar içinde yokluğum var de içli. Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefimi içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi bir tay sandım ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüme ama Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına başkasına iki gözüm ama. Hemdeyim elimde asa Gezegeni bile yakarım bana kalsa Ne olur dolup dolup dolu olup yağsam İstanbul'un bütün koruları alev alsa Şimdi deniz içki sıcak kumlar Oysa ki Teo'da demişti tuzak bunlar Onu bile dinlemedim ama sağ kurtuldum her kabustan Olsam bile kalabalıklar içinde yokluğum var de içti Yazın mont giyen evsiz şarapçı dayı da bıraktı şerefime içmeyi Şişelerin dibindekiler gibi biter sandım ama sürecek şarkın Bir ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ama Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına Denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ama